Arkadaşlar merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Huobi borsasının yapmış olduğu Primelist hakkında bilgi vereceğim. Video biraz geç kaldı. Kusura bakmayın. Farklı işlerle de uğraştığım için videoyu yetiştiremedim. Ama en azından bir gün on dört saatimiz var. Ee, kısaca anlatmaya çalışacağım. ERTHA isminde bir e, ön satış var. Arkadaşlar Huobi borsası yapıyor bunu. Nasıl katılıyorduk ön satışlara? Geçen hafta bin iki yüz dolar civarında işlem hacmi yapmanız ve elli tether tutmanız gerekiyordu. Borsaya üye oluyorsunuz, kimlik bilgilerinizi doğruluyorsunuz. Bunlar önemli şartlar arkadaşlar. Daha sonrasında borsaya elli Tether'lık bir kripto para gönderin. T R X gönderebilirsin, Litecoin gönderebilirsin. Fee ücretleri biraz daha düşük. Gönderdikten sonra al-sat işlemine başlıyorsun. Al-sat işleminde bin dört yüz dolarlık bir işlem hacmine bir günde de gelsen sayılıyor zaten. Her gün yapacaksın diye bir şart yok. Ama e, günlük ortalama iki yüz doların altına düşmesin diye söylüyorlar. Ya sen bir gün mesela yüz dolar yaparsın ama ertesi gün bin üç yüz dolar civarında bir işlem hacmi yaparsın. Sonuçta bin dört yüz dolarlık işlem hacmine ulaşmış olursun. Bak burada mesela sıfır sıfır yazıyor. Ben şu anda işlem hacmini bile yapamadım arkadaşlar. Düşünün yani o kadar e, bazı şeylerle ilgilenemiyorum. E, o yüzden de sizlere bazen geç video atıyorum. Kusura bakmayın artık. E, burada bakın mesela sıfır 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 geldi. Şurada yüz dolarlık işlem hacmi yaptım diye örnek veriyorum. Burada da mesela bin üç yüz dolarlık bir işlem hacmi yaptığında toplamda bin dört yüz dolarlık iş, işlem hacmin tamamlanmış oluyor ve elli tether elinde tutman gerekiyor. Ee, sen eğer Huobi borsasına yeni üye olduysan, kimlik bilgilerini yeni e, yaptıysan sana burada hoş geldin bonusu var. Buna e, muhakkak yap çünkü öneriyorum sana, e, komisyon kartı veriyor. üç yüz dolar civarında bir komisyon kartı veriyor. Bu komisyon kartı da ne işe yarıyor? Al sat yaparken fee ücretini bundan karşılıyorsun. Ekstra bir e, ödül de kazanmış olursun. Bakın burada kayıt olduğunda yirmi dolar diyor, işte yüz dolar yatırdığında yirmi dolar, e, spot işlem iki yüz dolarlık hacme ulaştığında yirmi dolar. Bunlar bonustur. Bunlar çekilemeyen bonuslardır arkadaşlar. Ama şurada mesela çekilebilen bir bonus var. otuz Dogecoin ya da şurada spot işlem yaptığında kırk dolar artı yirmi bin Shiba veriyor. yirmi bin Shiba'yı çekebiliyorsun. Zaten yirmi bin Shiba da çok fazla bir şey yapmıyor. Bunları zaten okursunuz. Kurallar kısmına tıkladı, tıklarsınız. Komisyon kartı kısmına tıklarsınız. Neler olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Ama üç yüz dolar size komisyon kartı, yani al sat yaparken fee ücretini bu şekilde karşılayabilirsin. Yeni üye olduysan. Ee, onun dışında burada mesela e, sihirli madencilik kısmı var. Al sat işlemi yaptıktan sonra belirli bir hacim yapıyorsun ya, bin dört yüz dolarlık bir hacme ulaşıyorsun zaten. Burada sihirli madenciliği şimdi madencilik yap butonuna tıklayaraktan e, buradan e, şey çeşitli ödüller kazanabiliyorsun. Yeni yıl hediyesi var. Burada bak e, mesela buraya tıkladığında yeni yıl hediyesi neler? Hemen ona da bakalım.
Ee, burada mesela arkadaşlarını davet ettiğin zaman arkadaşlarınızı davet ettin butonuna tıklıyorsun. Arkadaş davet ettiğin zaman sana Dogecoin çeşitli ödüller veriyor. Tabii ki e, burayı çok fazla ben kullanmıyorum ama tabii ki burayı da kullanabilirsin. Bu şekilde arkadaşlarını davet edebiliyorsun. E, bu şekilde paylaşabiliyorsun. Ya da işte bir e, link var. Şurada davet toplanmamış ödüller kısmına davet linki butonuna tıkladığınızda e, buradan linkinizi de kopyalayabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Çok detaya girmeyeceğim çünkü buralar birazcık e, yani daha sonradan anlatabileceğimiz, daha sonradan yapabileceğiniz işlemler. Onun dışında hoş geldin bonusu yaptın. Sihir, e, sihirli madenciliği yaptın. Bir de burada bir milyon dolar ödül var. E, bunu da nasıl yapıyorsun? Bu birazcık vadeli işlemleri bilen arkadaşlar için aslında geçerli. Sen bilmiyorsan bile en azından yapman gerekenleri ben anlatayım. Ona göre ister katıl ister katılma. Ben şu anda katılamıyorum. Bak, kişi başı bin dolara kadar ödül kazanabiliyorsun. Fakat yapman gerekenler burada. Ee, mesela U S D T teminatlı işlemleri etkinleştirdiğinde, yani vadeli işlemleri etkinleştirdiğinde bir dolar. E, işlem yaptığında, vadeli işlem yaptığında üç bin dolarlık bir işlem hacmine ulaştığında beş dolar ve yedi gün üst üste işlem yaptığında bu vadeli işlemler kısmından on dolar da buradan toplamda on altı dolar alıyorsun. Bunu da hızlı bir şekilde geçtim ama diğerlerini almak istiyorsan tabii ki yüz bin dolarlık bir işlem hacmine, beş yüz bin dolarlık bir işlem hacmine ve beş milyon dolarlık bir işlem hacmine ulaşman gerekiyor. Gördüğünüz gibi o, o zaman da sekiz yüz elli dört, yani toplamda hepsini e, kazanmış oluyorsunuz. Bin, e, yani bin dolarlık bir ödül kazanmış oluyorsunuz toplamda. Tabii ki e, işlem hacimleri büyük. Bu arada işlem yaparken vadeli işlemlerde risk çoktur. E, riskiniz yüksektir. Kayıp da yaşayabilirsiniz. Yani ben buradan kazanç elde edeceğim diye kayıp yaşamayın arkadaşlar. Ben sadece e, kısaca bilgi verdim. Dediğim gibi bizim asıl amacımız Primelist burada. Primelist'te de dediğim gibi bin dört yüz dolarlık işlem hacmine ulaşıyorsunuz ve elli tether tutuyorsunuz elinizde. Gün geldiği zaman satış başlıyor butonu var. Şurada satışa katıl butonu aktif oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Hacminizi yaptınız. elli tether'iniz var elinizde. Ee, ve dört Ocak'ta saat on üçte arkadaşlar satışa katıl butonuna tıklayıp bekliyorsunuz. elli dolarınız arkadaşlar bakiyeden düşüyor kazandığınız takdirde. Size ödül geliyor. Ne geliyor? Ee, E R T H tokeni geliyor. Cüzdanınıza geliyor ve e, arkadaşlar listelendiği zaman anında satarsanız bir dolardan falan böyle satarsanız çok mükemmel derecede kazanç elde ediyorsunuz. Dediğim gibi geçen hafta bizim e, bir tane kişi, grubumuzdan bir tane kişi yedi yüz doksan dolar civarında bir e, para kazandı. Bunun da bilgisini vermiş olalım.
Yani çok güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. İnşallah herkese çıkar. Yani ben umut ediyorum arkadaşlar. Çok da seviniyorum, böyle bize çıktı işte biz kazandık gibi bir şeyler yazdığınız zaman gerçekten çok seviniyorum. Yani mutlu oluyorum. Sizlerin e, mutluluğuyla mutlu olan bir insanım. Yeter ki kazanın bir şekilde, elimden geldiğince ben de sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada da e, dokuz Ocak'a kadar Türkiye'ye özel elli bin dolarlık ödül e, ödüllü davet yarışması var. Davet edenler e, kazanıyor burada. Bunu da hemen kısaca anlatayım. Bakın burada e, dokuz Ocak'a kadar devam ediyor arkadaşlar. E, dokuz Ocak'a kadar devam ediyor. Kayıt oluyorlar. Arkadaşlarınızı sizler davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız ne yapıyor arkadaşlar? U S D T teminatlı kontrat işlemlerini etkinleştirmesi, yani vadeli işlemleri etkinleştirmesi gerekiyor. Ee, hem e, onlar etkinleştirdikten sonra neler kazanıyorsunuz? Davetlinin e, teminatlı işlemi gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani bin dolarlık arkadaşlar vadeli işlemde hacim yaptığınızda, bin dolarlık işlem hacmi yaptığınızda hem siz hem de arkadaşınız ödül kazanıyor. Tabii ki e, bu ödül e, havuzunu paylaşıyor. Yani havuzda ne kadar miktar varsa ona göre burada hesaplama yapmışlar. Bunlara zaten sizler bakarsınız. Ben de aşağıya linki bırakırım. Link üzerinden kayıt olan, vadeli işlem yapan arkadaşlar varsa hem o hem de ben faydalanırım şeklinde. Zaten Huobi borsasının genel linkini ben bırakıyorum arkadaşlar. Sırf burası için değil. Yani Primelist'e katılmak için olsun, borsayı kullanmak için olsun. Her şekilde ben aşağıya link bırakıyorum. Referansla kayıt olursanız mutlu olurum. Referansla kayıt olmayan kardeşlerim için de hiç problem değil. İstediğiniz kişiden referans olun. E, yeter ki borsaya üye olurken birilerinin referansını kullanın. Sizlere ekstradan faydası oluyor arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde bir ödül dağıtımı olduğunda sizler de faydalanıyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Umarım anlaşılmıştır. Primelist'e muhakkak katılın. Huobi borsası gerçekten her, her hafta birçok kişiye kazandırıyor. Sizler de inşallah kazanan kişiler olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.